Değerli dostlar, doğal alanlardayız ve bir şifalı bitkiyi daha sizlere tanıtacağız. Bu görmüş olduğunuz mor renkli çiçekleri ve kalın dokulu yapraklarıyla bir adaçayı türü, yabani adaçayı. Biliyorsunuz adaçayı oldukça şifalı özellikler gösteren ve çay yapılarak e, kültürümüzde de çokça kullanılan bir bitki. Bunun e, doğal alanlarda yetişen birçok yabani formu bulunuyor. İşte bu da Helezonik adaçayı dediğimiz Salvia verticillata olarak geçiyor. Latince ismi bu. Hemen şurada daha büyük gelişmiş ve bu yavaş yavaş çiçeklenmiş arkadaşlar. Çiçekler de tohum bağlamaya dönüşmüş bir yapıda. Yapraklarına bakıyoruz. Adaçayı yapraklarına oldukça benziyor. Hemen kokusuna da bakalım. Evet, adaçayın daha yoğun ve aromalı bir e, kokusu yapısıyla bitkiyi bu şekilde tanıyabiliriz. Çaylık alanlarda gördüğünüz gibi şöyle buğday tarlasının kenarında ve bir çaylık alanda bu adaçayı türü yetişiyor. En önemli özelliği arkadaşlar şifalı çay olarak tüketilerek özellikle e, bağışıklığı güçlendiriyor. Soğuk algınlığı, öksürük e, ve yine solunum hastalıklarının diğer belirtilerini gidermede kullanılan, yöre halkı tarafından da çiçeklenmeden önce bolca yaprakları, çiçeklendikten sonra da bakın hemen bu çiçekler oluşmaya başlamış, kat kat sap üzerinde sırayla dizilmiş bir yapıda. Bunlar toplanarak kurutuluyor, kavanozlarda muhafaza ediliyor ve kışın kullanmak üzere bu şekilde doğadan toplanıyor. Bu alanda oldukça fazla miktarda var. Bizim de e, kullandığımız ve doğadan toplayarak değerlendirdiğimiz bir bitki. Bugün de bir miktar hem çiçeklerini yine hem de taze kartlaşmamış yapraklarını, körpe yapraklarını toplayarak bu şekilde kullanacağız. Doğu Anadolu bölgesinin yüksek rakımlı yerlerinde yetişen Helezonik adaçayı e, bitkisini sizlere kısaca e, kullanımı ve şifalı özellikleriyle birlikte tanıttık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.